Samet bitmiş be yazmışlar ona göre.
Kim, kim yazdı?
Ee, Samet'i ayağımla oynasam daha iyi oynarım. Çöp Samet. Ondan sonra.
Abla onların yok ya.
Samet.
Ben anlamadım ya.
Hadi başlayalım. Yoksa dünyayı kim kurtaracak?
Beş var.
Bir maç atalım, sararsa yani, çok kolay olmazsa bizim için bir daha atarız.
yani Aynen öyle.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Samet.
yirmi gibi. Heaven var.
Üç. Duracağım. Duracağım.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. O da yeşildi.
Okey.
Helal be abi.
Helal abi.
Gel gel gel.
Yok var.
Bir düşman kaldı.
Nice. Nice. Kalma abim benim be.
Senin bildiğin yolları ben çoktan unuttum.
Adamın bana...
Yürüyen, yürüyen cinsiyetlik.
Abim bana Bucky de aldı değil mi abi?
Hızlı hızlı.
Tamam tamam. Atla atla skillini, sıkıntı yok. Devam.
Ay, uzun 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 uzun. Uzun gelmiş.
Kayıtçı var.
Ente.
Oğlum adam dibimizde değil miydi?
Heaven'ın duruyordu. Yetişemez.
Helal be.
Yetişmez.
Koş koş vallahi koş.
Koşuyorum ya. Alamadım.
Yine aç var, baş var.
Üstü olabilir.
Çok yavaş kestirmeden.
A'dan açma.
İyi.
Allah'ım esirgesin.
Çık lan amına koyduğumun gözü çek.
Haydi abla sana kendi ellerimle bunu hazırladım. Al abla satanı.
Düşmanı hafife alma.
Abla niye atıyorsun abla ya? Abla astın mısın ben anlamıyorum ki seni.
Hızlı
Pompalı oynayacağım.
Oğlum.
Spike
İçeri girdi, içeri girdi, içeri girdi.
Yerde.
Eyvah.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal. E ile bir sağ sol solundan duydum.
Ne oluyor lan?
Vuramazsan çok gülerim.
Abla benim vuramama ihtimalim var mı? Yarrağı yedik.
Helal oğlum.
Bu ne böyle?
Haydi abla bu tür aşağılamalı
benim
Bu yarının son.
cümleler hiç
Ay ananı ya.
Döndüm ben.
Kendimi sikerim ha!
Be niye tek?
Var.
Şaşkın vuruldu.
Vurdu. Geldi lan.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yaptım
Seni köşeye sıkıştırıp kimliğini zorla istesem ne yaparsın?
Ben de seni köşeye sıkıştırıp zorla silah istesem.
Şu an şu ana kadar tanıdığım en makara iki insan var. Bir orada benim bir de şey sensin dayı.
Çekilin.
Koş koş oraya.
Çekil. Bir. İki ulti fazla olur.
Nice abi.
Sis atıyorum.
Yo, Spike üstüne aynen.
Bak ne sikeyim oğlum abi korktum. Helal be. Uzun.
Spike B'de düştü.
Ben kaçar.
Bir düşman kaldı.
Uzun da da.
Belasını çalmanız yok mu?
Aynen öyle.
youtube nokta com Valojust bu arada. Hepimiz radyanttık. Size kamera şakası yaptık. Kameramız da şuradaydı. El sallayabilirsiniz.
Yüce iki Yüce falan aldık, sonra üniversiteye gidince saldım ya.
Yani Mavi abla şöyle, hani ben size maç öncesinde demiştim ya, eğer kolay gelmezseniz bir maç daha atarız diye. Ben şu an çıkıyorum. <laughs> Başlatalım bir maç daha oynayalım.
Kırıcısın ya.
Ama şey oynayalım.
Bu sefer kolay değildi zaten, zorla aldık
Takım
Aşağı gel. Aa!
Ya.
İşte bana sıkıyor ama.
Nice lan. Ay. Ay.
Şaka yapma.
Ay.
Öğrendiniz mi yaz birader şimdi? Öğrendiniz mi yaz?
Ya! Ayağımla oynasam daha iyi oynarım. Arkan.
Oh, dikkat edin kendinize.
Çöp Samet.
Spike B'de düştü.
Merhabalar.
Ay sikem.
Sen de bak olur olur ama
Sıçtı. Bekle bekle.
Abla bıçağa gerek yok.
Bekle bekle. Bekle abi bekle.
Ay bıçak böyle ağrıyor. At abla koş koş. Yapmayın.
Ben kaçar. Biri düştü. Hadi hadi. Hızlı hızlı. Bu üç.
Bir düşman kaldı.
Bu da dört. Hızlı hızlı. Ben kaçar. Hadi hadi hadi. Ben kaçar.
Allah helal.